Estağfirullahel azim. El kerim ellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, içinde bulunduğumuz günler, haftalar ve aylar, gerek tarihten gelen hatıralar, fetihler, gerekse yaşadığımız günün olayları bakımından çok yoğun, çok dolu günler olarak devam edip gidiyor. Bu hafta hemen hemen her yerde İstanbul'un fethiyle alakalı toplantılar tertiplendi, konuşmalar yapıldı, çalışmalar yapıldı, mitingler <clears throat> düzenlendi. Hakikaten çok dolu bir hafta geçirdik. Allahu Teala İstanbul'u fetheden müminlerin ruhaniyetine ve rahmaniyetine ve sahip oldukları mükafata bizleri de ortak eylesin inşallah. Onları hatırlamaya çalıştık. Bu vesileyle <clears throat> bu fetihleri ve bu cihadı, gayretleri gösteren ecdadımızın Hazreti Fatih Sultan Muhammed Han Hazretlerinin ve onunla beraber İstanbul'un fethine katılan şehitlerimizin ve bir cümle iman ile göçmüş müminlerin ruhlarına okumak üzere hep beraber Lillahi Teala'l Fatiha. Euzubillahim. Demek ki beş yüz otuz sekiz sene oluyor İstanbul fethedileli. İstanbul'un kapılarının İslam'a açılışı, açılışının üzerinden beş yüz otuz sekiz sene geçmiş. Aman ya Rabbi, az bir zaman değil. beş yüz otuz sekiz senedir ki İstanbul, görüldüğü üzere <clears throat> camileriyle, minarelerinde okunan ezan-ı Muhammedilerle ve daha diğer manevi alamet ve işaretleriyle İslam'ın yaşandığı ve bir zamanlarda isminin tamamen İslam ile dolu bir mana içinde İslambol, İslambol kelimesiyle ifade edildiği bir şehir olarak uzun yıllar yaşamış. Evvelce İstanbul değil, İslambol kelimesini kullanmışlar. Belki iki yüz sene <clears throat> bu kelimeyle İstanbul ifade edilmiş. İslambol, yani İslam'ı bol, Müslümanı bol, içinde yaşanan hayatın İslam olduğu bir şehir olarak uzun yıllar müminleri, Müslümanları, mücahitleri, alimleri, velileri, şehitleri bağrında beslemiş bir şehir olarak devam etmiş. <clears throat> Ancak tabi Cumhuriyet idaresinden sonra İstanbul, fetih ruhuna, İstanbul'u fetheden müminlerin ruhuna, anlayışına, idrakine ve şehitlerin <clears throat> şehit oldukları davaların zıddına ve tersine bir hayat yaşamaya başlamış. Ve bugün maalesef şu anda yaşadığımız İstanbul şehri, Fatih Sultan Muhammed Han'ın İstanbul'u fethetmeden önceki halinden daha kötü bir hal yaşamaktadır. İstanbul'un fethinden önce hiç olmazsa koyu Hristiyanlar hakimdi. Yine <clears throat> kiliselerde batıl matıl dini ayinler yapılırdı ve Hristiyan dünyanın merkezlerinden birisi olarak sayılırdı.
Bugün ise İstanbul dini merkezlerden sayılmak şöyle kalsın, eğlencelerin, zina, kumar, fuhuş, akla hayale gelmeyen sapıklıklar, çarpıklıklar ve sahtekarlıkların işlendiği dünyanın en bozuk şehirlerinden birisi haline gelmiştir. Ve İstanbul'un fethinden önceki halden, yani beş yüz otuz sekiz sene evvelki halinden bugün daha kötü, daha rezil bir hale intikal etmiş durumdadır. Ve yeniden İstanbul, İslam adına <clears throat> fethedilmesi gereken şehirlerin başında yer almıştır. Allahu Teala bu vesileyle tekrar İstanbul'u fethedecek bir fetih neslinin meydana gelmesini milletimize nasip etsin inşallah. Zaman zaman yaşadığımız toplumun, cemiyetin, memleketin vahşetini ve dehşetini ifade etmek bakımından söylediğimiz, sık sık söylediğimiz bazı şeyler yeri geldikçe tekrar söylenmesi gerekiyor. Düşünün ki İstanbul'da şu anda icra-i mefsedet, yani içinde fesadın, haramın, günahın en şeni, en deni, en kötü, en alçakça günahların işlendiği İstanbul'da bulunan genel evi, ki eskiden umumhane derlerdi, çok affedersiniz kerhane derlerdi. Ker eski Osmanlıca'da yahut Farsça'da çok affedersiniz eşek anlamına geliyor. Ker. Yani kaf harfiyle r harfini bir araya getirdiğiniz zaman ker şeklinde okursanız eşek anlamına, merkep anlamına geliyor. Kerhane yani eşeklerin girip çıktığı ev, eşek tabiatlı, arsız, hayasız, namussuz adamların müşteri olduğu binalara ve evlere kerhane deniyor. Ker eşek demek. Unutmayın. Hane de ev demek. Bina. Girilip çıkılan binalara hane derler eskiden. Kerhane bu manada kullanılmış. İstanbul'da bulunan bu kerhanenin, umumhanenin içinde nikahsız zina edenlerin sayısı, Türkiye'deki diğer vilayet ve ilçelerde bulunan umumhanelerde zina edenlerin tamamından, hepsinin yekunundan on üç misli daha fazla.
Üç buçuk milyon kadar insan orada bil fiil zina cürmünü işlemiş, fuhuş cürmünü işlemiş ve Allah'a açıkça para karşılığında isyanını tescil ettirmiş, bilet almış, para vermiş ve makbuz almış. İstanbul bu hale <clears throat> gelmiş bulunuyor. Yani bu şartlar altında Fatih Sultan Muhammed Han'ın İstanbul'u beş yüz otuz sekiz sene önce fethettiği hadiseyi bu şartlarda ve bu şartlardaki